Arkadaşlar merhabalar. Ee, köklü sayılara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki konumuz köklü sayıda dört işlem. Toplama çıkarma ile başlayalım. Köklü ifadeleri toplama ve çıkarma işlemi yapmak için kök dereceleri ve kök içlerinin aynı olması gereklidir. Eğer kök dereceleri ve kök içleri aynıysa katsayılarını toplayıp çıkarabilirim. Mesela buradaki n'inci dereceden kök x, n'inci dereceden kök x, n'inci dereceden kök x var. Katsayılar ne? A, B ve eksi C. Bunları toplayıp çıkarabilirsin. Ortak olan n'inci dereceden kök x'i de en sona yazabilirsin. Mesela birinci soruya bakalım. Burada baktığımda kökün derecesi çift. Ee, bunu direkt tam kare şeklinde yazabilirim. O zaman ne olur bu? dokuz çarpı iki. Yani tam kare burada ne? Tam kare ifade dokuz. Bu dokuzu kök dışına çıkarabilirsin. üç diye. iki içeride kalır. Artı. elli için de aynısını yapabilirim. yirmi beş çarpı iki bu da. Değil mi? yirmi beş dışarı beş diye çıkar. iki içeride kalır. Eksi. sekiz için de dört çarpı iki. dört dışarı iki olarak çıkar. iki içeride kalır. Bakıyorum kök dereceleri ve kök içleri aynı olan ifadeler var mı? Var. Bunlar. E bunların katsayıları ne? Öndeki ifade üç artı beş ve eksi iki. E topladığımda beş üç daha sekiz, iki çıkardın. altı kök iki oldu. Diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuza baktığımda iki kök üç var. Eksi kök kırk sekiz artı kök yirmi yedi eşittir k çarpı kök on iki şeklinde bir soru. Burada bakıyorum bu zaten kökün içinde ifade e, asal bir sayı bu olduğu gibi kalır. Diğeri peki kökün derecesi çift olduğu için yine tam kare şeklinde düşünebilirim. Bu on altı çarpı üç. Şunu bir daha yazalım. iki kök üç eksi on altı dışarı nasıl çıkar? dört diye dışarı çıkar. dört kök üç artı yirmi yedi peki dokuz çarpı üç değil mi? dokuz dışarı üç diye çıkar. üç içeride kalır. Diğer taraftan on ikide de çıkan sayılar var. Bu da ne? dört çarpı üç. dört dışarı iki olarak çıkar. Dışarıda k var. iki k kök üç oldu. Bu tarafta işlemi yapabilirim. Bu işleme baktığımda hepsinin kök içleri aynı. Öndeki ifadeler artı olanları toplayarım. üç, iki daha beş, dört çıkardım. Bir tane kök üç, bir yazılmaz. Sadece kök üç olarak yazdım. Diğer tarafta iki k kök üç var. Her iki tarafta da kök üçler var. Bunları sadeleştirebilirim. bir eşittir. Ne oldu? iki k kaldı. Buradan k ne olur? Her tarafı ikiye bölersem bir bölü iki olarak bulurum. Diğer soruya baktığımda bakıyorum bu sefer kökün dereceleri üç arkadaşlar. üçüncü dereceden kök on altı ya da küp kök on altı. üçüncü dereceden kök elli dört eksi üçüncü dereceden kök iki. Şimdi on altıya baktığımda on altı e, kök dışına çıkarmam gereken ifadeler var mı? Var. Bunu nasıl buluyordum? on altıyı asal çarpanlarına ayırıyordum. ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Kökün derecesi üç olduğu için ne yapacağım? Üçerli gruplayacağım. üç tanesi dışarı bir tane olarak çıkar. E ne oldu bu? Kök on altı, üçüncü dereceden kök on altı. iki, üçüncü dereceden kök iki olarak kaldı. elli dört için de aynı şeyi yapalım.
ikiye böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Bu sefer şu üçlerin üç tanesini dışarı üç olarak çıkarabilirim. E bu ne oldu? Dışarıda üç var. Kökün derecesi üç. İçeride sadece ne kaldı? iki kaldı. Eksi. Burada yapabileceğim bir şey yok. Bu zaten olduğu gibi duruyor. Bakıyorum kök dereceleri ve kök içleri aynı olan ifadeler bunlar mı? Evet. Önde neler var katsayı olarak? Bunda iki, bunda üç, bunda hiçbir şey yok. Ama gizli bir var. üç, iki daha beş, bir çıkardım. dört tane üçüncü dereceden kök iki oldu. Diğer sorumuz. Aşağıdaki şemada Cansu'nun evi ve okulu ile kütüphane arasındaki mesafeler gösterilmiş. Ev ile kütüphane arası bu şekilde bir sayı. on iki kök beş yüz. Diğer taraf kütüphane ve okul arası on kök dört yüz beş metre olarak verilmiş. Cansu ilk olarak e, okula gidiyor. Yani bu mesafeye gidiyor. Daha sonra okuldan da kütüphaneye gidiyor. Ne kadar metre yol almıştır diye soruyor. Şimdi şunları düzenlememiz gerekiyor önce. on iki kök beş yüz. E, bu beş yüzü bir bakalım. beşe böldüğümde yüz yapıyor. Şurada tam kare sayıyı yakalarsan durabilirsin. Devam etmene gerek yok. yüz dışarı nasıl çıkar? on diye çıkar. İçeride ne kalır? beş kalır. O zaman ne oldu? on iki çarpı on çarpı kök beş oldu birinci ifade. Diğeri ne olur peki? Onu da düzenleyelim. dört yüz beşe bakalım. dört yüz beşi beşe bölersen ne olur? seksen bir olur. Yine tam kare sayıyı yakaladım. Durabilirim. O zaman ne oldu bu? on çarpı dokuz kök beş oldu. E şu mesafe ne oldu o zaman? yüz yirmi kök beş oldu. Şu mesafe ne oldu? doksan kök beş oldu. Bana ne diyordu? Önce okula gidiyordu. yüz yirmi doksan daha iki yüz on kök beş. Değil mi? Artı. Sonra ne yapıyordu? Okuldan kütüphaneye gidiyordu. O doksan kök beş. E bunları toplarsam ne olur? üç yüz kök beş olur. Diğer sorumuz e, iki bin on yedi L Y S'de çıkmış bir soru. Yani şimdiki haliyle A Y T sorusu. Bakalım. Yine kökün derecesi iki. kırk sekizi nasıl yazabilirim? kırk sekizi ben on altı çarpı üç olarak yazabilirim. yetmiş beşi nasıl yazarım? yirmi beş çarpı üç olarak yazarım. yüz sekizi nasıl yazarım? otuz altı çarpı üç olarak. yirmi yediyi nasıl yazarım? dokuz çarpı üç olarak. Bunları ne yapacağım? Yani e, direkt nasıl görüyorsunuz? Ee, yeterince soru çözdükten sonra oturuyor arkadaşlar. Direkt bakar bakmaz mesela bunu on altı çarpı üç. Daha da göremiyorsan ne yapacağım? Asal çarpanlarını ayırıp ona göre bulacağım. Şimdi kök kırk sekiz on altı çarpı üç o zaman ne oldu? dört kök üç olarak yazabilirim. on altı dışarı dört diye çıktı. üç içeride kaldı. Artı yetmiş beş yirmi beş çarpı üçtü. yirmi beş dışarı beş olarak üç içeride kaldı. yüz sekiz kök dışına çıktı. otuz altı altı olarak altı kök üç. Eksi yirmi yedi nasıl oldu? O da üç kök üç olarak çıktı. Yukarıya bakıyorum, kök içleri ve dereceler aynı mı? Evet, o zaman toplayabilirim. beş, dört daha katsayılarını topluyordum. beş, dört daha dokuz kök üç oldu. Bölü. Aşağıda da yine aynı kök dereceleri ve kök içleri aynı. Katsayıları bunun altı, bunun eksi üç çıkardım.
üç kök üç. Bu da bu hale geldi. E bölüm durumunda kök üçler gitti. dokuz üçe bölersem ne oldu? üç oldu. Yani cevabımız Ceyhan oldu. Çarpma ve bölme işlemi. Ee, köklü ifadeleri çarpma ve bölme işlemi yapabilmek için kök derecelerinin aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, kök içlerinin aynı olma zorunluluğu yok. Sadece kök içleri, kök dereceleri aynı olacak. O zaman çarpı ya da bölebilirim. Peki kök dereceleri aynı değilse ne yapacağım? O zaman ne yapıyordum? Ekok'tan yardım alabilirsin ya da ne yapıyordum? Eşitliyordum. Ama unutma, kökün derecesi mesela ne olsun? N A üzeri B olsun. Burada kökün derecesini M ile çarparsan içerideki ifadenin üstünü de aynı şekilde çarpman gerekiyordu. Onu unutma. Şimdi sorulara bakalım. Burada herhangi bir eşitlemeye gerek yok çünkü kök içleri aynı zaten. Ne yapıyorum? Kök dışlarını çarpıyorum. üç kere iki altı. Kök içlerini çarpıyorum. on beş oldu. Buraya bakıyorum. İçeride parantez içinde yapabileceğim bir işlem var mı? Yok. Çünkü kök dereceleri ve kök içleri, kök dereceleri aynı ama kök içleri farklı. O zaman yapamam. Ne yapacağım? Şu kök yedi içeri dağıtabilirim. Dağılma özelliği ne yapacağım? İkisiyle de çarpacağım. E çarparsam ne olur? E, kök yedi ile kök yedi çarptım. O da iki kök kırk dokuz oldu. kırk dokuz dışarı yedi olarak çıktı. O zaman bura ne oldu? iki çarpı yedi. Eksi. Bir de diğeriyle çarpacağım. Kök yedi çarpı kök iki. O da ne oldu? Kök on dört oldu. yedi kere iki on dört eksi kök on dört. Burada kök on dört dışarı çıkabilen bir şey var mı? iki çarpı yedi bakıyorum öyle bir şey yok. O zaman bu bu halde kalır. Diğerine geçtim. Diğerinde kök beş eksi kök iki, kök beş artı kök iki. E bu bana neyi hatırlatıyor? Bu iki kare farkını hatırlatıyor. Ya uzun uzun bunu dağıtıyordum değil mi? Birinci ile birinciyi, birinci ile ikinciyi, ikinci ile birinciyi, ikinci ile ikinciyi. Ya da ne yapıyordum? İki kare farkından hemen şu ifadelerin karelerini alıp araya da çıkarma atıyordum. E kök beşin karesi ne yapar bu? Kökle kare gider. beş kalır. Eksi. Burada da kökle kare gider. iki kalır. beşten iki çıkardım. üç oldu. Bu ifadeye bakalım. Bu ifadeyi çarpabilir miyim şu halde? Çarpamam. Neden? Çünkü kök dereceleri farklı. O zaman eşitleyeceğim. Bakıyorum bir tanesinin derecesi üç, diğerinde hiçbir şey yazmıyorsa neydi? iki idi. Gizli bir iki vardı burada değil mi? O zaman bunlar kaçta eşitlenir? altıda eşitlenir. Bunun üssünü iki ile çarpıyorum. Çarparsam bu altı oldu. yirmi beşi de beşin karesi diye yazalım. Ben bunun üstünü iki ile çarptıysam içerideki beşin karesinin üstünü de iki ile çarpmam gerekiyor. Çarpı. Diğerinde gizli bir iki vardı. üç ile çarpacağım o zaman. Kökün derecesi altı oldu. üç ile çarparsam burası üç oldu. E artık kök dereceleri aynı değil mi? İkincisi de kök derecesi altı. Şimdi işlerini çarpabilirim. Burası beş üzeri üstünün üstünden beş üzeri dört geldi. Burada da beş üzeri üç var. Ne oldu bu? beş üzeri yedi oldu. Bu tarz ifadelerde eğer kökün derecesinden büyükse içerideki sayının üssü, mesela şunu şöyle yazabilirsin. altıncı dereceden beş üzeri altı çarpı beş diye yazabilirim. Niye böyle yazdım? Şurada kökün derecesi ile içerideki sayının üstünün derecesini aynı yapmak gerekiyor. Bu artık dışarı çıkabilir. Nasıl çıkar peki? Bu dışarı beş olarak çıkar değil mi? Üstlerin sadeleştiğini düşün. Bura beş dışarı, dışarı çıkar. Kökün derecesi hala altı. İçeride ne kaldı? Bu eleman kaldı. Böyle bırakabilirim.
Diğeri, bunu çarpabilirim. Kök beş ile kök ikiyi çarptım, ne oldu? Kök on oldu. Şurayı şöyle bir ayıralım. Aşağısı dördüncü dereceden bunu onun karesi diye yazabilirim. Şimdi burada eşitleyebilirsin kökün derecesini fakat e, şunu daha önce söylemiştik. Şurada kök derecesi içerideki sayının üstünü çarpabilirsin, sadeleştirebilirsin. Sadeleştirirsem ne olur peki bu? Her ikisini de ikiye bölsem aşağıdaki ifade bu hale gelir. E aynı şeyi aynı şeye bölersen ne oluyordu? bir oluyordu.